İyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Bir konuğumuz var. Trabzon Şoförler ve Otomobilciler Odası seçimlerine doğru daha önce adaylığını ifade eden, ilan eden Önder Ergin Özsalih. Dün Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ömer Hakan Usta ile yaptığımız buradaki mini röportaj üzerine itirazları var. Cevap hakkı var daha doğrusu. Ve bu cevap hakkını kullanmak üzere müracaat etti. Şimdi mikrofonu kendilerine uzatıyoruz. Neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Öncelikle Ali Bey, kendimi ifade etme fırsatı bana verdiğiniz için size teşekkür ederim. Şimdi dün odanın başındaki mevcut kişi gelip burada benimle alakalı yalan yanlış ifadeler kullandı. Bahsetmemesi gereken, konuşmaması gereken, hepimiz için kutsal olduğu aileye değindi. Ve kendince burada aile ehliyet almışım, bilmem ne yapmışım, o tür konulara değindi.
Ne değindi aileye derken?
Ve benim ailemin ismini burada andı.
Şikayetçi olduğunuz için.
Tabii. Beni karalamak için bir takım şeyler söyledi. Kendi çapında burada bir şov yapmaya kalktı. Her şey gibi onu da beceremedi. Ben de bunlara bir cevap vermek istiyorum. Şimdi öncelikle şikayet konusunu çarpıtılıyor. Neden çarpıtılıyor? Ben odayı şoför esnafına bedava ehliyet verdiği için şikayet etmedim. Benim şikayet dilekçem de bendedir. Konusu da şudur. Odada yaklaşık 5 yıldır sürücü kursunda görevli ve şu anda da odanın başkan vekili koltuğunda oturan isim vermiyor.
İsim yok, vermiyorsunuz.
Ve veririm isim.
Evet, vermeyin. Yok, vermeyelim isim. Gerek yok.
Bir sıkıntı yok.
Evet.
Yani başkan vekili koltuğunda oturan kişi oda başkanının odanın gelirlerini sahte faturalarla beyan etmesi,
Evet. Böyle bir iddialar var diyelim biz.
sahte faturalarla beyan ettiğini söylemesi üzerine ben de bu konunun araştırması için Ticaret İl Müdürlüğü vasıtasıyla Ticaret Bakanlığı'na dilekçe verdim. Benim verdiğim dilekçede kesinlikle kursta şoför esnafına bedava ehliyet veriyor. Öyle bir şikayetim yoktur.
Yani müfettiş o zaman sizin şikayetin üzerine geldi ama o denetimi de yaptı.
Hayır. Oraya geleceğim şimdi. Burada Trabzon'da diğer sürücü kursları kendi aralarında bir dernek kurdular. Ve bu dernekte odayla alakalı yaptıkları konuşmalarda, sözleşmelerde işte bir hareket etmek istediklerini, odanın sürücü kursundan dolayı kendilerine fazla öğrenci gitmediğini, Bunda bir anlaşma sağlamak istediklerini söylediler. Ama oda başkanı bu konuyla alakalı onlarla irtibat kurmadı veya konuşturulan sözler, verilen sözler yerine getirilmediği için bu diğer sürücü kursunun sahipleri odanın sürücü kursunu şikayet etti. Ama bu şikayette benim bir bağlantım ve alakam yoktur kesinlikle.
Ama bu müfettiş raporu aynı müfettiş raporu.
Ha, gelen müfettiş orayı da incelemiş, oradaki eksiklikleri tespit etmişse ona yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi ben odanın sürücü kursunu şoför esnafına bedava ehliyet veriyor diye şikayet etmedim.
Ben şikayet etmedim ama gelen müfettiş bunu incelemeye aldı.
Kesinlikle. Aynen.
Bu noktada da odayı uyardı. Evet, bu konu böyle ifade ettik.
Aynen öyle.
Bunun dışında söylemek istediğiniz
Şimdi şunu söylüyor. İşte gelen müfettiş denetim defterlerin tasdiği, işte o tür şeylerden odaya uyarıda bulunmuş. Şimdi bana
doğru, 14 tane uyarı var.
doğru.
Artı bir de ayrıca kurs içinde iki ayrı ceza var. 200 küsür bin lira tutarında toplam bir ceza var. O zaman raporlar var. Bende de var örneği.
Doğru.
Orada doğru söylüyor onu.
Tamam, doğru söylüyor ama eksik söylüyor. Neyi eksik söylüyor? Bana da şikayetinden dolayı, şikayetin sonucunda bir rapor geldi. Bana bir evrak geldi. Evet, bahsettiğiniz konular odada mevcut olup tespit edilmiş yolu bu işi soruşturmaya, bu konu hakkında soruşturma başlatılacağı diye.
Nerede o rapor?
Buyurun, okuyabilirsiniz. Biz kimseye iftira atmıyoruz. Kimsenin aklında da karalama yapmıyoruz. Bakın, buyurun evrak okuyun.
Bu rapor yani bizde olan raporların, evet, direkt size yazılmış bir rapor. Evet, bu farklı. Size
İlgililer hakkında soruşturma açılacağına dair bir rapordur.
bir dakika. Tarih, evet, 5-6'nın soruşturması. Hiç, buyurun. Evet, o başka bir, size bir bildirim yapılan başka bir, o zaman başka bir rapor var. Yani oda başkanına gelen raporun dışında başka bir bildirim, başka bir rapor da var o zaman. Onu anlamış oluyoruz. Buyurun.
Şimdi bu iş soruşturma aşamasında olduğu için fazla bu konuda bilgi veremiyorum. Ama ilgililer kendi avukatlarıyla birlikte gidip adliyeden bu raporu alabilirler, inceleyebilirler.
Peki.